Arda ile önümüzdeki sezon çok iyi bir ikili olacak diyor. Yani hatta şu söyleniyor, Icardi'yi bile geride bırakacak. Abdülkerim abi heyecan oldum.
Kim?
Şimdi bazı isimler var. Coutinho ismi çıktı. Firmino çıktı. Hakim Ziyech denildi ama Ziyech Chelsea'den Paris Saint-Germain'e gidecek deniliyor.
Hakim Ziya o. Hakim Ziya yani. Yanlış okuyor.
Görüşmeler başlamış. Firmino, Coutinho ve Walker deniliyor.
Ben vallahi ne bileyim. Bunların için
O Walker mı ya? Buradan tam görünmüyor. Tamam. Coutinho, Walker, Firmino. Yani İngiltere Premier Lig'den diyor Abdülkerim abi.
olabilir ama ben evet.
Kanat, hücum kanat. Coutinho çok acayip bir isim. Alex de Souza'nın çok yakın olduğu söyleniyor.
Ertemciğim önemli olan bu sene, bu sene, bu sene.
Zaten bu sene yani tabii.
Alacaklar yani. He? Ocakta alacaklar he?
Tabii.
Hadi bakalım.
Ben işte dediğim gibi ben yönetim açıklama yapmadan hiçbir şeye inanmam.
Evet.
Çünkü çok ortalık çok duyumcu kaynıyor. Ortalık anladın mı?
Ama Murat
Soracağım zaten.
Dükkan gibi.
Bey de boş konuşmaz.
Ya boş konuşuyor demiyorum hocam.
Mutlaka duyum aldı. Ha.
Şimdi biz afak isim vermiyor ki. Çok önemli bir isim diyor. İsim vermiyor ki. Ya çok önemli bir isim alacak. Öyle bir isim ki o. Ne bu şimdi? Ne diyeceğiz şimdi?
Evet.
Ne diyeceğiz?
Evet.
Ya ne diyelim yani? O geliyormuş. Kim bilmiyoruz. Önemli ama.
Yani burada söylenen Coutinho, Firmino ikilisi arasında gidip geliyorum ben.
Bilmiyorum ben.
Firmino'yu sezon başında söylediklerinde ben de bir anda Allah Allah demiştim ama Coutinho daha böyle bir şey geliyor.
Ya
Daha sıcak geliyor ve şu ana kadar Fenerbahçe yönetimi de yalanlamadı ama Coutinho'yu bir Alex de Souza ile fotoğrafları, görüntüleri var hocam.
ben bir takım. Abi ben bir takımda yetkili olsam, imkanım olsa bunlar dördünü koymuşsun ya.
Onu da getirelim. Hı hı.
Sol üstteki babayı alırım. <laughs> En üstteki sol üstte.
Nasıl alacaksın? Dünyanın en iyi oyuncularından
Ya yok.
Çok.
Tamam hocam yani işte oraya resmini koyunca, dört tane aday koyunca ben oradaki Hakim Ziyech'i alırım.
biri değil mi? Yani en iyi demeyelim de en iyi. Doğru.
Öbürleri iyi oyuncular evet. Firmino kötü oyuncu mu? Brezilya milli takımında adam yani. Son zamanlarda formasını kaybetti.
He.
Banko oynuyordu adam.
Firmino. Ya bence Brezilya'nın elenme sebeplerinden birisi Firmino'nun yani öyle.
Tabii banko oynuyordu. Banko oynuyordu. Liverpool'un banko santraforuydu. Şimdi Firmino gibi adam istenmez mi? Tabii ama ben Hakim Ziyech gibi oyuncular seviyorum yani. Öyle oyuncular istiyorum.
Doğru.
Zor.
Burada Alex de Souza Coutinho'nun evine, Barcelona'daki evine misafir olduğu dönemden bir görüntü. Oynadığı kişi Coutinho değil. Coutinho birazdan görüntüye gelecek. Ekrana gelecek, onu bir göstereceğiz. Evet, şimdi geliyor ve Coutinho olabilir. Hani ben olmaz demiyorum. Olma ihtimali de vardır. Bu konuda Fenerbahçe yönetiminin ciddi bir çalışma yaptığı belirtiliyor. Bir de Rasim, bilmiyorum hani Galatasaray kanadından nasıl bir bilgi geliyor sana? Di Maria için Sayın Erden Timur'un sezon sonunu beklediği ama her an bir transfer patlaması yapabileceğini söylüyor Galatasaray muhabirleri. Yani ve Fenerbahçe'nin de devrede olduğunu hatta Avrupa basını yazıyormuş.
Ertemciğim valla Ertemciğim şu an tabii sen Galatasaray'ı sen de çok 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 iyi biliyorsun.
Transfer olaylarında Galatasaray tabii şu an lider olduğu için diğer kulüpler daha hareketli gözüküyor. Galatasaray yılın başında çok iyi transferler yaptı. Ama şimdi bu dönemde alınan oyuncular biraz artık değil mi? Başarısız olmuş, mutsuz olmuş. Yani Türkiye biraz hani kalanları toplayan çizgisini sürdürüyor Ertem'ciğim yani. Yani biz hani böyle İngilizce film vardır. Remains of the Day. Günden kalanlar. Biz de böyle Avrupa'dan kalanlar, oradan kalanlar falan filan böyle kalıntılar. Yani orada iyi oyuncular çıkıyor, çok iyi oyuncular çıkıyor ama ben bu saatten sonra bu transferlerin kaderi değiştireceğini düşünmüyorum.
Birazdan. Rasim. Kolmar'dan, Fransa'dan.
Galatasaray şampiyon olacaktır diye tahmin ediyorum.
Halil İbrahim Başkan yazmış. Kolmar Kulübü'nün başkanı. Teşekkür ederim. Sevgilerimi gönderiyorum buradan. Real Madrid bakayım. Evet, Mercato 365 yazmış. Juba Tuabi yazmış, haberin merkezinden göndermiş. Roberto Firmino Real Madrid'in transfer gündeminde deniliyor. Geçmiş olsun.
Ya.
Yani Firmino eğer Real Madrid'in transfer gündemindeyse Yaralamaz.
Ya öyle olur ya, öyle olur zaten.
Yani açık ve net bir şekilde söyleyelim.
Yani öyle olur.
Firmino Real Madrid yolunda diye yazabiliriz.
Onun için Ertem'cim yani böyle ben duyum aldım öyle bir oyuncu gelecek ki falan işlerini biz yani yok.
Yok yok, biz değil, hani bu konuşulan hani
Tamam yani bu ama işte derler ya olacak iş var, olmayacak iş var. Yani olmayacak işleri de söylemek yani insanlarla dalga geçmek gibi bir şey yani.
Icardi'den mesela daha çok böyle